Çok basit bir cevabı var bunun. <laughs> Türkiye'deki darbelerin patronları aynıdır. Hiç başka bir noktaya gitmeye gerek yok. Başarırlarsa sahip çıkarlar, başaramazlarsa da ilk önce en yakın müttefiklerini açıklama yaptırırlar. Ondan sonra da kendileri açıklama yaparlar. Şimdi bunları böyle tekrar etmenin, sürekli ifade etmenin de çok büyük bir anlamı yok. Çünkü tarih önümüze gerçeklik koyar. Biz de bu ülkeyi yönetirken, bu ülkeyle ilgili kararlar alırken elbette ki Sayın Cumhurbaşkanımızın hakikaten her birimize tembih ettiği, aslında gençlere de çok tembih ettiği bir sözü vardır. Tarih bileceksiniz der. Tarih açık. Ve çok net Aktan Bey. Yani bu işlerin hiçbirisinin birbirinden farkı yoktur. Hiçbirisi de illiyetsiz değildir. Yani hiçbirisi de bağımsız değildir. Yani bu saatlerce benim konuşabileceğim iştir.